Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım seni kurtaran kendini.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eski günlerdeki gibi, eski Yiğit Alp Cavdar videolarındaki gibi bir video çekmeye, yani kendimi çekiyorum.
Çalışacağım. Hoş geldiniz videoya.
Bugün Yasin'in evindeyim. Şöyle göstereyim. Yasin'lerin evindeyim. Yasin 2 dakika bir şurada bir motorcu arkadaşı var. Onun yanına gitti. Gelecek. Onu bekliyorum. O sırada dedim ki bir tane video çekeyim yani. Uzun zamandır YouTube'a da video çekmiyordum. Videoların devamı gelsin istiyorsanız bu videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yasin gelsin, onunla beraber bir tane hayatımda görmediği bir tane video çekeceğiz. O videoda bu video olacak. Yasin'i bekliyorum. Arkadaşlar bugün paylaço sipariş edeceğiz. Tayfun falan. Ne oluyor lan? Aa, telefon çalıyor. Alo. Kankam gel, bekliyorum seni. Gel gel, video çekeceğiz, seni bekliyorum. Aynen. Hadi öptüm, bay bay. Aa, geldi Yasin galiba. Ne oluyor lan? <laughs> Gel gel.
Alright mı?
Gel gel, hoş geldin kanks. Ne yapıyorsun?
İyi baba, sen ne yapıyorsun?
Sabahtan beri seni bekliyorum.
Yeni evine hayırlı olsun.
Motorcuya gideceğim dedin kanka. Hala bekliyorum seni.
Ya bir tane söylemesi motorcu bir abim var.
Kola seven abi.
Ha, Allah düşürmüş. Kimse düşürmesin.
Gel gel otur gel. Evin güzel ya, evin sarıyor.
Sen nasılsın? Allah razı olsun. Daha iyi senin olsun kardeşim benim.
İnşallah kanka.
Oğlum açsaydın baksaydın keyfine.
Sen de şimdi bir tane video çekeceğiz.
Tamam.
Kanka, paylaço sipariş edeceğiz. Okey misin? Var mısın benimle?
Ya seninle ölüme de gideriz de. Paylaço. Bırak artık şu işleri be.
Kanka bunu sen mi söylüyorsun ya?
Son gaz uçtuk otobanda. Elimde var bir sürü iş, artık rahata koşamam da. O olamaz, o olamaz, o olamaz da.
Sen YouTube'u bıraktın mı? Delikanlı ol ama. Yalan söyleyen böyle.
Bazen yani. Şu an öyle tamamıyla değil ama bana YouTube demem benim içim acıyor ya YouTube deyince.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Aga be. Ne günlerdi lan Yasin. Değil mi?
Değil mi?
Aga be. Ne kadar oldu? Kaç sene oldu Yasin?
7 sene.
Yalan söyleme.
7.
Hazırsan siteye giriyorum kanka.
Reis benim bilgisayardan öyle bilmediği sitelere girme.
Şu an VPN açacağım, sıkıntı yok.
Lan daha kötü.
Ya Yasin, 2 dakika halledeyim.
Gizli sekmeden girer misin? Ben senin girebileceğin siteleri anladım. Hani farklı şeylerden bahsetmiyorum da.
Kanka öyle sitelere girmeyeceğim.
Tamam anladım işte.
Vallahi öyle site.
İşte sen daha kötülerine gireceksin. Keşke öylelerine girsen şeyde kalacak. Dip bip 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 yazacaksın şimdi 50 tane.
Aha. Arkadaşlar siteye şu anda.
Eklettireceğim bizi, eklettireceğim.
Aha girdim. Kanka bu site böyle bir site, tamam mı?
Bu ne lan?
Baksana bir sürü şey var.
Çok iğrenç lan.
Bir sürü şey var.
Bunlar yemek mi moruk ama?
Iy, bu ne lan? Aa, ismi var.
Bunları kim yiyor kanka?
Bunlar yemek değil, bunlar paylaço. Oğlum harbi çok korkunç lan.
Arkadaşlar sırf sizin için yapıyoruz. Eğer bu videoya harbiden 2000 like gelirse siteyi vereceğim. Siteyi yorumlara yazacağım. Ama
Geliyor mu ki bunlar kesin?
kanka sipariş verirsen geliyor. Çünkü Türkiye şubesi de var.
Çok iyi. Ama bayağı korkutucu. Ve çok hani sanki gerçek surat gibi gözüküyor.
Aa bak. Bunu verelim mi? Aa bak. Bunu verelim mi? Bak. Ama gelirse bir şey söyleyeceğim. Kapıyı sen açacaksın.
Aga benim evime sipariş verme. Senin evine gitsin, buradan gidelim senin evine doğru.
Bak bak. Kanka video çekiyoruz. 2 dakika kurban olayım. Tamam de ya.
Tamam.
Vallahi.
<laughs> Mecburi tamam. Eyvallah.
Tamam o zaman siparişi veriyorum. Kaç paraymış?
Oğlum çok da pahalı lan.
Kaç paraymış?
200 dolar. Vereceğim mi buna 200 dolar?
Tamam. Benim cüzdanım nerede?
200 dolar vereceksin ha.
Cüzdanı versene. Ben ödemesini yapıyorum şu an.
Valla senin telefonunu vereyim kardeşim. Dur. Ha bak senin telefon burada. <laughs> Senin telefonu vereyim deyip cebimden kendi telefonumu çıkarttım.
Ben bunun siparişini verdim. Hayırlı uğurlu olsun. Ben koyuyorum buraya.
Hemen gelmez ki bu.
Yasin bak. Kapı çaldı lan. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Dur abine bırak, abine sal bir 2 dakika. Ben...
Heyecanlandım birden, geldi zannettim biliyor musun?
Sakin ol. Aha. Orada sanki anlamadım ki. Halüsinasyon mu görüyorum? Evet. Evet. Çok fazla korku filmi izlemememiz lazımmış, değil mi? Değil mi?
Hadi aç kapıyı, aç. Aç.
Açayım mı?
Aç kardeşim aç, orada bir şey var, aç.
Aga bak gelmişse var ya, Allah çarpsın.
Vallahi billahi orada bir şey var.
Gelmişse var ya. Lan?
Bunu tutayım. Lan orada bir şey var bak, gelmiş bak, gelmiş bak.
O ne lan? Oğlum paylaço diyorum sana, bu paylaço değil ki.
Değil o, farklı bir şey, mavi bir şey bak, buradan da bakın.
Oğlum paramız mı yetmedi acaba ya? Bakayım. Hani? Aga yok, gözükmüyor ya. İçeri al, içeri alma ya da içeri alma, yok yok. Lan Yasin Allah. Orada mı? Yemin et, dur bekle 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 Yasin bekle. O ne lan? O ne lan?
Tutuyorum kapıyı, tutuyorum kapıyı. Tutuyorum kapıyı.
O ne? Allah belanı versin, o ne lan? Yasin. Allah çarpsın, kapat kapat. Oğlum Yasin sen deli misin? Oğlum paramızı geri verin lan.
Para iadesi isterim.
Gel. İade istiyoruz. Hayırdır gençler? Harbi ben de değişik bir muhabbet sandım ya. Geldi sandım oğlum. Meğersem kız arkadaşını çağırmışsın. Bana ikinci şakan. Seni mahvederim çocuk.
Rahat ol, rahat ol.
Seni mahvederim.
İyi çok dikkat et. Düşersin.
Oğlum sen bizi nereye getirdin? Asansöre binelim ya.
Asansör yok burada. Burada ben sana dedim ki aşağı geldi.
O ne lan, kan mı? Yok. Aç şurayı. Oh be. Oh be. Kanka o not çok garipti ya.
Rahat olun.
Bu ne lan? 20. 20. kattayız.
Bazen katlar karışıyor.
Sen de değişmişsin ha, bayağıdır gözükmüyor.
Vallahi.
Vallahi değişmişsin ha. Yiğit abi çok değişmişsin.
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Şuradan bakmak ister misin kardeşim?
Yiğit abi çok değişmişsin. Ne?
Gel şuradan bir bak bakalım birkaç kat aşağı iniyoruz gel.
Gözükmüyor ki. Kanka
Kapı kapanıyor.
az önce evde garip bir muhabbet yaşadık. Ben gelmeden önce de zaten garip garip olaylar oluyordu. Ben bu sıralar rüyamda da değişik şeyler görüyorum. Kapıda bir tane not bulduk arkadaşlar, onun peşine düştük şu anda Yasin'le beraber. Aşağıya in yazıyor yani.
Bu asansör çok sıkıntılı bir asansör. Sürekli düşen bir asansör, haberin olsun yani düşer.
Aşağı ineceğiz şimdi, bakalım ne muhabbetse artık. İnşallah bir şey olmaz, başımıza bir şey gelmez. Oğlum bak bana muhabbet yapmayın ha.
Bilmiyorum kanka, bir muhabbet yaptım yok. Aşağı in dediler, iniyorum. Kaçıncı kata ineceğimizi yazmamışlar.
Beni aşağı indir kanka.
En aşağısı mı? Kaç aşağısı?
Bilmiyorum.
Yerin 7 kat dibine mi indireyim seni? Nereye indireyim?
Beni aşağı indir kanka. Nerede bu muhabbet, çözmemiz lazım.
Kardeşim bak 0, eksi 1, eksi 2 ineceğiz. Bitmiyor ki. Eksi 2'ye geldik. Eksi 3, eksi 4.
Tamam.
Oha kaç eksi ineceğiz?
Burası. Bu ne lan?
Baba burası neresi bu?
Kapı açılıyor.
Bu ne lan?
Asansör yukarı yönde gidecektir.
Ya ben gelmiyorum çabuk.
Peki sen gelmiyorsan ben de baba bak.
Kapı kapanıyor.
Kardeşim yapma böyle hareketler.
Kapı açılıyor.
Vallahi billahi ineceksek inek, inmeyeceksek evimize çekip gidelim. Anladın mı? Beni böyle şeylerle.
Aa, aşağıya indik. İndik aşağıya. Burası mı?
Kanka.
Notta burası mı diyordu kanka?
Oğlum notta burası yazıyor. Burada bak çukurlar mukurlar bir şeyler var. Kardeşim bize her in dediğin yere götürüyorsun, indiriyorsun. Allah aşkına ya.
Bu nasıl bir muhabbet ya?
Zaten madde bağımlısı mı var?
Aşağıya indirdiler. Aşağıya indik de arkadaşlar. Burası çok garip bir yer. Bizim orada bir şey mi var? Oha! Nasıl? O ne lan? Bura nere oğlum?
Kardeşim bak başımızı belaya sokacağız durduk yere. Her aşağı in denilen yere inilmez kardeşim.
Gizem çözmeye bayılıyorum. Ne yapayım birader? O zaman gel yukarı çıkalım.
Tamam mı? Bu kadar farklı olmasının bir mantığı yok yani. Hiç bilmediğimiz yerler.
Lan fener. Fener söndü, bir saniye dur.
Ya çok soğuk bak, ben çok üşümeye başladım.
Telefon da çekmiyor.
Ne diyorsun? Bak başım gel gidelim buradan vallahi billahi gel.
Vallahi telefon da çekmiyor. Bir yukarı çıkalım bakalım ya. Hayırdır yani, bu notu kim göndermiş bize? Hani gel dedin geldik kral.
Yok ki bir şey de yok ki yani.
O ne lan?
Ha?
O ne lan? Aa, bir tane daha not buldum.
Arkana bak yazıyor. Allah çarpsın. Bakmayacağım ya, bakmayacağım. Vallahi bakmayacağım.
Kötü kötü şeyler var ha.
Gel gel. Ne var yukarıda?
Boş boş daha o kapı açılmıyor, oradaki kapı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Arkana bak yazıyor. Notu gördün mü sen?
Aga biliyorum sıkıntı.
Bak. Ne, nasıl biliyorsun oğlum? Sen mi koydun?
Arkana bak, hayır ben bunu koymadım, ben bunu niye koyayım? Orada bir şeyler var, o kapı açılmıyor. Biz buradan çıkamayacağız bak, göt altına gideceğiz biz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim bak.
Gel yukarı geri çıkalım, gel yukarı.
Çıkılmıyor, başka yol yok. Buradan ya buradan gideceksin ya yok gitmeyeceğim. Tarafını seç. Bak ben bunu yanıma aldım.
Ne yanına aldın? Aşağı in.
Başından beri yanımda, bunu da yanıma alacağım şimdi.
Bunu da notları toplayalım, notları.
Arkasında bir şey yazmıyor.
Notları toplayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aga bu nasıl? Aga bu nasıl bir muhabbet ya?
Aha.
Nereden gideceğiz oğlum?
Ya buradan gideceğim, başka bir çare yok. Geçebilecek misin buradan böyle?
Sıkıldım artık, gerilimden, korkudan çok sıkıldım artık.
Geçebilecek misin buradan böyle?
Ne diyorsun Yasin?
Geçebilecek misin buradan bak? Dikkat et.
Geçerim ya.
Her yer tel var.
Allah belanı versin, düşüyordum az kalsın lan.
Dikkat et bak, çamur gör.
Az kalsın düşüyordum lan.
Görmeyeceğim, dikkat edeceğim. Dikkat et. Her yer su. Ha bizi böyle bokun peteğin içine sokuyorsun ya. Bak. Oğlum şuraya bak ne oğlum, ne ara gelmiş? Ya aşağı indik, aşağıda kimse yok kardeşim.
Hani aşağı indik, kimse yok. Anlamadım ki.
Daha da mı aşağı insek ha?
O ne lan? Arkadaşlar bizimle oyun oynuyorlar herhalde ya. Anlamadım ki. Vallahi anlamadım ki yani. Uy, bu ne oğlum? Buradan gidelim mi?
Buradan bir tane kapı var, açılıyor. Farklı açık kapı yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkana bak falan. Bu notlar ne ayak oğlum? Hayırdır lan? Aha. Belki de buradan. Belki de buradan. Yasin gitti gelmiyor.
Oğlum neredesin?
Belki de buradan. Yasin ben buradan gireceğim.
Kanka gitme gitme, gel buraya, neredesin? Yiğit. Oğlum neredesin?
Buradayım lan.
Lan Yiğit.
Buradayım.
Yeşil gel. Bak şurada farklı farklı şeyler var.
Nereye gidiyorsun sen?
Gel onlara bak korkacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmediğimiz yerlerden girme. Ne olur bak.
Kanka vallahi var ya. Bu not beni harbi tribe soktu ya.
Sadece burada mı gözüktü? Farklı bir yerde de buldun mu aynısından?
Ne?
O notun aynısından sadece burada mı gördün?
Az önce bir tane gördük. Bu ne lan?
Aga başka yerde başka çıkış yok. Daha da fazla ilerlersek büyük ihtimalle kaybolacağız. Burası çünkü çok büyük bir yer.
Oğlum asıl muhabbet bu notları kim bıraktı bize? Ben sana onu söylüyorum. Onu bulmamız lazım. Kim yazıyor lan bunları?
Aga bilmiyorum ki.
Sen diyorsun ki takipçiler falan da sen...
Büyük ihtimalle bak, büyük ihtimalle bizim burada yaşadığımızı bilen takipçilerimiz bize böyle oyunlar oynuyorlar.
Hayır kanka değil. Takipçiler değil oğlum. Bu ne lan?
Abi her yerde aynı kapıdan var.
Burada bir şey daha var arkadaşlar.
Her kapı.
Bu ne lan?
Burası farklı bir yere çıkıyor değil mi?
Aşağıya indik. Ne oldu lan?
Ses geliyor. Bebek sesleri geliyor amına koyayım.
Bakayım.
Ağlayan bebek sesleri geliyor.
Tövbe tövbe. Bura nere oğlum?
Kardeşim kazan dairesi burası, sıkıntı değil. Kazan yerine bağlı. Burası sıkıntı kanka.
Bu notları bize kim bırakıyor? Ben bunu çözmeye çalışıyorum sabahtan beri gençler.
Yandaki dairemizdeki çocuğa soralım mı bu notu sen mi bıraktın diye. Ha? Güvenliğe mi gidip soralım? Gel güvenliği arattıracaksın bana gel.
Gel eve gidelim, eve gidelim. Boş ver. Bırak bu muhabbetleri, eve gidelim.
Vallahi mi? Tamam gel.
Ben bu gece sizde mi kalacağım?
Hı. Tabii ki de başka çaresi mi var kardeşim? Gidebilir misin ki evine?
Gidemem.
Oradan gitme, ilk bak kafana dikkat et, terle kal. Bismillah.
Aç şurayı artık hadi ya.
Evet kardeşim.
Aç şurayı.
Bismillah.
Üf, uğraştığımız şeylere bak. Uğraştığımız şeylere bak ya. Not buluyoruz, gidiyoruz aşağıya, bir şey yok falan filan.
Elimiz boş geri dönüyoruz ama. Ben dedim çoluk çocuk bizimle oyun oynuyor.
Vallahi. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur dur bir dakika.
Ne oldu ya? Ne oldu ya? Abi yok beni korkutma beni.
Oğlum çocuk biri gördüm lan orada sanki. Neyse. Kilitliyorum kapıyı da. O ne?
Kodumun çocukları bizimle oyun oynuyorlar.
Bizimle oyun oynuyorlar Allah çarpsın ya. Bu ne ya? Bunlar ne oğlum ya? Bizimle oyun mu oynuyorsunuz lan?
25 yaşıma gelmişim ya. 25.
Yok aşağı in. Bu ne?
Yok yukarı çık.
Yukarı çık aşağı in. Bu ne?
Yok elimin aşağı in.
Arkana kalk ne oğlum?
Arkana kalkma.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum?
Terledim vallahi billahi ya. Bizi boş boşuna dolaştırdın ya.
<laughs> Kanka bunu sen mi yazdın?
Arkana çakma. <laughs> Ne?
<laughs> Al şunu ya. Allah Allah. Arkadaşlar ta aşağı indik baktık hiçbir şey yok falan filan, kafayı yiyeceğim ya. Ben de sandım ki bir şey var. Yokmuş aslında, biliyor musun? Ne oluyor lan? Yine kapı çaldı. Yine kapı çaldı.
Kimse gözükmüyor. Kimse gözükmüyor.
Allah Allah. Aç. Not var mı bir yerde? Bir yerde not var mı?
Yok abi.
Yok, hiçbir yerde not yok.
Ya gel ya. Çoluk çocuk eğleniyor. Ben yakalarsam çekeceğim kulaklarını. İnşallah
Ne konuştum ben anlamadım ya. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yasin'le de küsmedik. Yasin'le barışırız. Allah'a emanet olun. Bay bay.